Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinize hayırlı, nurlu sabahlar olsun. Ben bugün ne yapacağım? Börek yapacağım canlarım. Ispanaklanmadı. Ee, bayağı çürümek üzere olmuşlar. Bunları bir börek yapayım. Şöyle de kameramı aşağı indireyim. Şöyle görünüyor herhalde. Unumu attım ben arkadaşlar şöyle. Biraz tuz attım. Hemen şöyle bir kaşık kadar da sirke atacağım. Bismillahirrahmanirrahim diye başlayalım arkadaşlar. Şöyle az atalım daha güzel olsun. Aha. Şöyle sirkemi attım canlarım. Tuzumu attım. Şöyle de suyum var. Yoğurt. Isıranım olacaktı şuralarda. Şu da şöyle ısıran. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen hafta ıspanak almıştım canlarım. Ispanakları aldım, yıkadım, ettim, hazırladım. Ee, şeye gittim. Aksaray'a teyzemlere gittim. Tabii onlar da açık böyle buruşma noktasına gelmiş. Hemen dedim jet hızıyla onları bir börek yapayım. Şöyle birazcık su alayım çeşmemden ben. Suyum yetersiz geldi. İki gün üç gün de orada kalınca haliyle tabii ıspanaklar kötü değil de biraz böyle yaprakları tek tek sararma yapmış arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz?
Ben şöyle dün geldim, daha evin işi dolu. Ama hamurumu yoğurayım dedim. Hamurlarımı açayım. Onlar bekleyene kadar ben de o işlerimi göreceğim. Leğen biraz derin oldu da gözükmüyor pek hamur herhalde şöyle. Böyle pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğuracağız arkadaşlar. Ben şöyle hamurumu iyice bir yoğurayım canlarım. Görüşürüz yoğur, yoğurduktan sonra yine. Şöyle ben var ya hamurumu yoğurdum canlarım. Şöyle de biraz burada yuvarlayacağım. Leğenimi de şuraya bırakıvereyim. Biz buna ısıran deriz arkadaşlar. Ellerimizi kazımaya işte böyle hamurda kolaylık olur, verir insana. Şöyle. Şunu ya da şöyle. Hemencecik yapıştı. Çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Biraz daha un atayım da yer taktığına.
Şöyle şöyle bezeleri ayıracağım arkadaşlar. Çok büyük yapmayacağım. Benim yastığım küçük olduğu için. Bunu da açması zor olur bunun. Şöyle şöyle bezeleri ayıracağım. Biraz da un alayım. Hepsini böyle beze yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu biraz sanki büyük olmuş. Böyle böyle hepsini bezeleyeyim.
Şöyle hamurlarımı açtım canlarım. Şöyle yapayım. Her canım yağlayayım tepsimi. Yapışmasın altına. Şöyle. Üstüne de biraz yağ. Şöyle. Yağı iyi seviyor bu arkadaşlar. Bu börek. Şöyle ikişer ikişer yapayım. Zor yok, kolay. Şöyle kenardan tutturdum. Böyle böyle hepsini yağlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra yarım saat olur, on beş yirmi dakika olur. Bekledikten sonra açmaya başlayacağız ondan sonra.
Ben şöyle yağladım arkadaşlar tepsimi. Şöyle şöyle arttı. İki tane de buna vurdum. Şöyle de ıspanak pırasalı yapacağım. Bilmiyorum yarısına peynir atar mı atmaz mıyım? Şöyle karabiberli. Öyle yapacağım canlarım. Bir yarım saat dinlensin bu arkadaşlar böyle. Ondan sonra ben öbür işlemi görüp gelene kadar. Ondan sonra açmaya başlayacağız. Ben şöyle hamurumu açmaya başladım arkadaşlar. Şöyle elime alıyorum. İnan o öyle bir güzel hamur olmuş ki. Şöyle. Ortasını biraz inceltiyorum. Şöyle. Ben şu tahtam sofram küçük olduğu için ben bezelemi küçük tuttum. Sofrası büyük olana, açma yeri büyük olana daha şey açabilirler arkadaşlar. Bezelen büyük tutabilirler. Şöyle. Gerçekten şöyle bak nasıl açılıyor. Hemen iyi. Çok güzel şeysine gelmiş tavuğuna hamur. Niye deniliyor işte ona. Dinlenmiş yani. Biz tavuğuna gelmiş diyebiliriz. Hmm. Şöyle arkadaşlar. Hiç vallahi vaktini saatini almıyor. Şu kenarlarını da şöyle şöyle. Şöyle inceldi veriyorum. Az da tahta büyük olsa bu daha az da açılır kağıt gibi. Şuna bak. Hamur oldu, vay yok bile. Şöyle bu taraftan yuvarlayacaksın arkadaşlar. Bu taraftan yuvarlayınca öbür tarafa ulaşamadığım için şöyle. Otumu da hazırladım zaten. Şöyle. Şuradan tutuyorum. Heh. Şöyle şöyle. Buradan da yuvarlıyorsun arkadaşlar. Şey, öbür tarafa yapıştığı an şey demiyorum, ulaşamıyorum. Şöyle arkadaşlar. Tepsim şurada zaten. Şöyle. Dakika var. Şöyle arkadaşlar. Bunu da yağladım ta şeyimi de. Şöyle. Şöyle bir önce elimde ortasına inceltiyorum arkadaşlar. İki kişi olsan daha çabuk açılır bu da. Ben şu anda yalnız olduğum için evde. Heh, şöyle.
Oklava yok, un yok arkadaşlar böyle. Her taraf un oldu demeyeceğim. Kolun kanadın ağrımacık açarken çok güzel. Hmm, şöyle. Şu kenardan da şöyle şöyle inceldim. Şöyle. Hiç kalın yanı kalmıyor canlarım. Şöyle. Bu arada da dün Kadınlar Günü'nde arkadaşlar. Bütün annelerimizi, el öpülesi annelerimizin, emektar annelerimizin, bütün Kadınlar Günü kutlu olsun arkadaşlar. Şöyle. Yağ unuttum şöyle. Bu yağı seviyor arkadaşlar. Yağı ne kadar güzel olursa börek de o kadar güzel oluyor. Unuttum. İçine yağ. Bu gavaktan ben arkadaşlar. Ötekince üstü cilalı tahtalardan değil. Olmadığı için şöyle yapışıyor. Ötekinden olsa yapışmaz. Biraz yağlamak zorunda kalıyorum. Böyle yapınca şey olmuyor, yapışmıyor. Aman pek güzel oldu. Olmuşlar şöyle. Bunda da açması güzel oluyor şöyle. Böyle böyle açacağız, tepsilerimizi dolduracağız. İki tepsi olur benim arkadaşlar şöyle. Ay. Ben bayağıdan beri hamur işi yapmıyorum arkadaşlar. Yemeyin kilo almayın diyor ama vallahi bir şekilde yine yiyorum. Yine kilomu alıyorum. Yapacak bir şey yok. Boğazına sert çıkmazsa kilo da alırsın.
Şöyle. Şu uçları da inceldi şöyle. Şöyle vurdurunca inceliyor zaten. Vallahi hamur var, varlığı bile belli değil arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Sizler de biliyorsunuzdur gerçi bunu. Buhardan oluyor arkadaşlar. Vallahi bu aylarda öyle içimde bir sıkıntı oluyor. Sizlerde de oluyor mu bilmem. Yine unuttum ben ya. Çiğneye dalınca. Şu alttaki kaygan olsa çok güzel olur. Şöyle. Hepsi şöyle dolu doldu arkadaşlar. Bir tane de yapsam bu yeterli. Öyle böyle arkadaşlar işte açtım, pişince de gösteririm size. Size bir tane daha açayım da. Şöyle. Hemen. Kız anam pek güzel olmuş. Hamur yer hamuruna gelmiş arkadaşlar. İkişer hamur koyup koyup öyle yağladım bunları. Bir tepsi ben kendimize yapacağım. Bir tepsi şimdi komşuları çağırırım. Onlarla yeriz. Şöyle. Birini de peynirli yapacağım herhalde. Ben pek aramam da. Ev halkında başka bazı ötekiler arıyor. Otlu peynirli neyse. Bir tepsi de peynirli yapayım. Aman gerçekten yaslaç büyük olsa daha bu kadar da açılacak arkadaşlar. Ey, şu. Aslında bu bütün ona fazla gelecek sanki ama neyse. Arkadaşlar ben böyle böyle açayım. Hamurlarımızı pişerken yine görüşürüz canlarım.
Dediğim gibi bu altında tahta şey olmasa yapışmaz. Çok güzel olur. Yine de güzel açılıyor Allah'a şükür. Hmm. Onu da şöyle kenarına sıkıştırayım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle beş dakika bile olmadı. Bir tepsi böreğim doldu canlarım. Bunu koyayım ben. Elimi yıkayayım. Öteki tepsimi de açayım. Şöyle benim böreğim pişti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle çıtır çıtır tel tel oldu. Şöyle göstereyim size aşağıdan. Şöyle gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şuradan bir tabağımı alayım. Bıçak falan kullanmayacağım. Şöyle sıcak kes geçin. Böyle böyle vereceğim elimle canlarım. İncecik tel tel. Şöyle. Dediğim gibi sofrası büyük olanlar şey yapabilir arkadaşlar. Üf, çok sıcak arkadaşlar. Şöyle. Büyük beze yapabilir. Benim sofram küçük olduğu için küçük beze yaptım canlarım. Böyle arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Yüce Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz.